Minibüse bomba yerleştirdim. Eğer araç durursa veya bombaya dışarıdan müdahale etmeye çalışırsanız o saniye havaya uçacaklar. Ben Ezra Levi. Hayatınızı cehenneme çevirecek adamım.
Sen bizi üzerlerine bomba yağdırdığın çaresiz insanlarla karıştırıyorsun.
Kaldır ellerini, kaldır!
Vaktiniz çok az.
Bir an önce çıkarın şu aracı şehir içinden, hadi.
Seni öldürürüm.
Durdurun şu minibüsü ya.
Durduramayız Nazike.
Sizi kurtarmak için her şeyi yapacağız.
Hadi aslanım, hadi hadi hadi.
Kararınızı verin. Basri'yi mi veriyorsunuz? Yoksa o gençlere veda mı ediyorsunuz?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.